İnsana, doğaya, hayvana e, sevgi göstermeyi öğrenerek e, yetişen nesiller olsun. Gördüğünüz her şey e, beni ben yapan şeyler. Bütün hepsinin toplamıyım. Çok önemli. <laughs> Çünkü e, biz koroda çok fazla şey öğreniyoruz. Birlikte yaşamayı, birbirimizi sevmeyi, birbirimizle yardımlaşmayı öğreniyoruz. Çok sesli bir ortamda birbirimizi yargılamadan, değerlerimize sahip çıkarak ve farklılıklarımızı bir dezavantaj değil de birer zenginlik olarak görmeyi ve bu harmandan keyif almayı öğreniyoruz. Aslında hep hayalini kurduğumuz şey bu değil mi? Ee, ve bunu yaparken milyonlarca kişiye ilham verebiliyorsunuz, umut olabiliyorsunuz. Ve bu şekilde bir toplum düşünün. E, bu toplum e, kendini ve ardından dünyayı değiştirebilir. İkisi de yani yerine zamanına göre farklılık gösteriyor. Çünkü e, geleneği de bilmek lazım. Hem e, geçmişten bugüne olan süreci, bugünü çok iyi analiz etmek lazım. Aynı zamanda da e, bütün o e, birikimle yeni baştan bir şey yaratmak için de cesarete ve donanıma sahip olmak lazım. İnsanların mutlu ve huzurlu şekilde bir arada kaliteli müzik yapabilmelerini sağlamak. Yani çok uzun bir konu bu. Önce e, eserle alakalı, yani işleyeceğiniz eserle alakalı çok önemli bir çalışma gerekiyor. İşte eserin e, tarihçesi, bestecinin hayatı, e, işte metin yazarı kimse onun hayatı, metnin analizi, e, hem müzikal hem de farklı açılardan tarihsel bağlamı, bütün bu araştırmanın ardından e, bir de tabii ki elinizdeki topluluğun dinamiklerini çok iyi bilmek lazım. Ve onun sonrasında tabii iş size kalıyor. Kendi müzikal e, beceriniz, deneyiminiz, vizyonunuz, e, ne anlatmak istiyorsunuz, neyi öne çıkarmak istiyorsunuz, e, ifade gücünüz çok önemli. E, nasıl bir mesaj vermek istiyorsanız aslında oraya doğru bütün bu teknik e, araçları kullanıp e, hareket ediyorsunuz. Ben neysem oyum, öyle olmayı da çok seviyorum. İyi ki de öyleyim. Yani beni nerede görürseniz aslında gördüğünüz her şey beni ben yapan şeyler. Bütün hepsinin toplamıyım. İşte işte de, evde de ya da arkadaş ortamında da. E, mutlu, huzurlu, barış ve sevgi dolu bir toplum ve bunun içinde e, ülkenin dört bir yanına dağılmış çok sesli korolar ve bu korolarda e, sevgiyi, yani insana, doğaya, hayvana e, sevgi göstermeyi öğrenerek yetişen nesiller olsun istiyorum. Ben böyle bir anımı hatırlamıyorum. Yani tamam oldu, başardım, işte budur dediğim bir an yok. Çünkü e, bu aslında sonsuz bir yol. Ve bence başarı o sonsuz yolu e, ne kadar sağlıklı, mutlu ve uzun soluklu yürüyebiliyorsanız başarı odur.
Açık, her şey değişime açık. Çünkü e, değişmeyen tek şey değişimin kendisidir demiş Heraklitos. Dünyadaki her şey değişir. Değişmeyen şey e, yaşayamaz. O yüzden e, önemli olan şey de o esnekliği gösterebilmek. Değişen dünyada, değişen yaşantıda, hayatın akışında e, kendinize bir yer bulabilmek ve e, dimdik ayakta kalabilmek. Korkuttu tabii. Her zaman korkutur. Ama önemli olan şey zaten korkmamak değil de cesur olabilmek e, ve asla vazgeçmemek. Milyonlarca kişiye ilham verebilirim.